Çocukların, özürlülerin hasta ve sakat taşıtları, gözleri görmeyen yayalar, yürüyüş kolları, bunlarla ilgili kurallarımız var değerli arkadaşlar. Karayolları Trafik Kanunu'nun yönetmelikleri açısından bunlar belirli hükümlere bağlanmıştır. Bunları bilmek gerekiyor. Çünkü gözleri görmeyen kişilerin her an karşımıza çıkabilirler. Bunların beyaz baston taşımalarından anlayabiliriz. Kollarında 3 siyah yuvarlaktaki sarı bant bulunan kişilerin görme özürlü engelli olduğunu anlayabiliriz. Bir yayanın veya bir köpeğin yardımıyla yürüyen kişilerin taşıt yolu üzerinde bulunmaları halinde bütün sürücülerin, yani bakın bu belirtiler var, bütün sürücülerin yavaşlamaları, gerektiğinde durmaları ve yardımcı olmaları mecburidir. Yarış ve koşulları vardır. Çok detayına girmeyeceğim ama bir karayolunda yapılacak yarış ve koşullar yükümlülükleri vardır. Kanunlarla çerçevelemiştir. Bu konuyla alakalı izin almadan asla yarış düzenlemek yasaktır, yasal değildir. Yaya geçidi, okul ve demiryolu geçitlerinde uyulması gereken kurallar. Öncelikle yaya ve okul geçitlerinden bahsedelim. Yaya ve okul geçitlerinde görevli kişi ışıklı trafik işareti bulunmayan ancak bir trafik işaretiyle belirlenmemiş olan yaya ve okul geçitlerine yaklaşan bütün sürücüler araçlarını yavaşlatmaları gerekiyor. Bu geçitlerden geçen veya geçmek üzere bulunan yayalara ilk geçiş hakkını vermeleri gerekiyor. Varsa, bakın okulda aile birliği, okul aile birliği ya da okul yönetimi bir okul geçidi görevlisi koyabilir oraya. Onun işaret ve talimatlarına uymaları mecburidir ve zorunludur. Demiryolu geçitlerine gelirsek, demiryolu geçitlerinde eğer kontrollü bir demiryolu geçidi ya da kontrolsüz bir demiryolu geçidi olması farklılıklar gösterir. Mutlaka kontrollü bir demiryolu geçidise bariyerin durumuna göre, ışıklı ve sesli talimata göre geçişimizi tamamlarız. Taşıt yolu üzerinde indirilmiş veya indirilmekte olan tam ve yarım bariyerler varken geçide kesinlikle girmek yasaktır değerli arkadaşlar. Demiryolu aracı yoksa dahi mutlaka makul bir mesafede durur, kontrol eder. Herhangi bir demiryolunu aracının yaklaşmadığına emin olduktan sonra geçişlerini tamamlarlar.